Selam arkadaşlar. Bu şekilde Asus X beş yüz elli J bir cihaz geldi. Ee, cihazın aşırı ısınma problemi var. Bakın gördüğünüz gibi ısı doksan derecelere kadar çıkıyor. Ve şurasında aşırı bir sıcaklık var ve fan çalışmıyor tahminimce. Ee, bunu söküp bakacağız. Hadi gelin başlayalım. Evet, cihazımızı söktük arkadaşlar. Bakın fanı tıkalı. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın buralarda tıkalı. Fanı elle de biraz zor dönüyor. Ee, söküp göbek kısmından yağlayarak düzeltebilirsek o şekilde düzelteceğiz. Yoksa fanı da değiştirmemiz gerekecek arkadaşlar. Fan dönmüyor. Bakın elle bile biraz zor dönüyor. Evet, bakır bloğumuzu da temizledik. Şimdi cihazımızı toplayabiliriz. Termal macunumuzu sürüyorum şimdi. Fazla taşırmıyoruz.
Evet, cihazımızın onarımı bitti arkadaşlar. Bakın doksan derecelere çıkan makinenin son ısısı bu şekilde. kırk derecelere kadar düştük. Bu videomuz da bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.